Çok enteresan. Bu söylediğiniz lafın bugün gerçekleştiğini biliyorsunuz değil mi? Yani Suriye hakikaten e, Türkiye ile sıkıntıları olan bir ülke oldu. Demek ki siz on beş sene önceden on beş sene sonrasını görebilen bir teorisyensiniz aynı zamanda. Doğru mudur?
E, olabilir tabii.
Çok güzel. Hepiniz böyle olabilir. Peki bakalım diye bırakırsanız e, saat on iki buçuk itibariyle programı bitireceğiz.
Bugün de alakalı Mesut'cuğum iki bin dört yüz otuz iki kelime hazırladım. <laughs>
Çok iyi. iki bin dört yüz otuz iki. Zekeriya Hocam, Türkiye'de en çok taklidi yapılan adam olduğunuzu biliyorsunuz. Ee, üstelik bunu sadece normal televizyonlarda değil, maalesef sosyal medyada da taklidi en çok yapılan adamsınız. Yani e, bir Facebook'ta kaç tane Zekeriya Beyaz var?
Ee, bir saydık geçen gün beş yüz filan, daha fazla.
beş yüz tane Zekeriya Beyaz.
Evet, iki yüz tanesini filan bir arkadaşın yardımıyla sildik, sildirildi.
Hı hı.
E, fakat e, son ben bir saydım, yüz yirmi taneydi. Son birkaç gün içerisinde yine olmuş daha fazla.
Peki hangisinin siz olduğunu nasıl çıkartıyorsunuz hocam?
Şimdi evet, bizim resmimizden hepsinde resmimiz var.
Evet.
Hepsinde efendim bir takım bizim adımıza konuşmalar yapılıyor, fetvalar veriliyor, apık sapık hakaret dolu cümleler var. Hı. Bende şu kanaat hasıl oldu. Hı. Bu Facebook e, teşkilatı, onun arkasındaki beyin idare edenler, orası bir yol geçen hanı gibi geliyor bana. Hı. Yani bir insanın iki tane, üç tane, beş tane adı olur. üç yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane Zekeriya Beyaz var ise durun bakalım demesi lazım. Kendini kim efendim kimliğiyle, kimlik numarasıyla ispat ederse o kalsın demeleri lazım. Böyle sahtekarlıklara yol verilip bir takım insanları orada böyle ezdirmek, kötülemek, böyle bir teşkilatın, böyle bir sosyal efendim paylaşım sitesinin işi olmaması gerekir.
Hı hı. Medyanın ha, sitesinin. Twitter'da var mısınız?
Oraya da girmek istemiyorum.
<laughs> Hayal kırıklığı yaşayacağım. Orada da bin beş yüz kişi var.
Duyuyorum, hiç girmek dahi istemiyorum. Açıp bakmak dahi istemiyorum.
Ha orada.
Çünkü orada da benzeri şeyler var. Ama bunu halledersek, ben çoktandır girmiyordum zaten. Ama şimdi girmek zorunda kaldım. Çünkü adam öyle şeyler hayatımı anlatıyor ki, Roma'ya gitmişim, Papa'yla görüşmüşüm, bir takım şeyler anlatıyor, ödüller almışım oradan.
Papadan.
Evet. Ben ne gittim, ne gördüm, ne şeye İtalya'ya gittim, böyle bir konu yok.
Ne ödül geldi. <laughs>
<laughs> Apık sapık şeyler yazıyorlar hakkımda. Yani itibarsızlaştırma diye son günlerde bir terim çıktı, güzel bir ifade.
Hı. Evet. Hı hı. Hı.
Ee, sizi itibardan düşürmek, hakkınızda kötü imajlar oluşturmak için her türlü melaneti yapıyorlar.
Hı hı.
O Facebook örgütü, teşkilatı, sitesi neyse o da buna aracılık ediyor.
Hı hı. Anladım.
Ve sonuçta onlarla mahkemelik olacağız. Oradaki hakaret kavramlarından dolayı da Bizzat bu örgütün, bu teşkilatın sahipleri hakkında dava açacağım. Başka şeklim kalmadı.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani yani bir tane Zekeriya Beyaz bizim e, yüzümüzde gülücükler açtırıyor. E beş yüz tane olması çok kötü değil yani. Hepsi yani sizin gibi olsaydı.
Ama saçma sapan şeyler yazıyor hakkımızda.
Ha yani aslı olmayan şeyler yazıldığı için siz naz.
Çok çirkin resimler, yapmacık resimleri bozuyorlar, o şekle sokuyorlar. İçerisinde mesela on beş yirmi tane de işte büyük alem, büyük devlet adamı, şey adamı, din alemi falan söylüyor. Bu zata hürmeten işte onun adına sit açtık diyor. O da var, üç beş on tane de o var.
Ha üç beş tane de iyi site var bu arada.
Evet, evet o türlü onlar da var ama onun dışında da çok sayıda anormal var.
Onlara dokunmayacaksınız herhalde. Peki hocam e, hazır bulun.
Mesela bir tanesinin beş bin yüz tane arkadaşı var. Adam Zekeriya Beyaz arkadaş oluyorum diye beş bin bir tane kişi beş binden fazla olamadığı için öyle. Bir diğerinin üç bin tane, bir diğerinin iki bin tane öyle yani.
Bayağı bir kitle yapmışlar ya isminizle.
Evet, yani o türlü kitleler var.
Ha.
E şimdi müsaadenizle bunların içinde hoş olmuyor yani kötü şeyler yazıyorlar.
Doğru. Zekeriya hocamla e, arkadaş olmak istiyorsanız direkt Zekeriya hocamı bir şekilde bulursunuz. Hakikaten de arkadaş olur. Hiç böyle sorun yaratan bir hoca değildir. Ne sormak istiyorsanız söyler ama ne olur taklidini yapmayın. Bu dinen zaten taklit dinen caiz midir?
Efendim e, insanları üzmek caiz değildir.
Ha.
Taklidini yaparsınız ama hoşluk içerisinde gönüller hoş olur. Dolayısıyla rahatsız etmez, bunlar olabilir şeyler.
Sizin mesela yapılan taklitlerinize e, güldüğünüz oluyor mu?
Çok sayıda o türlü şeyler de var.
Bu da harika bir şey aslında.
Tabii, tabii.
Yani hani bir insanın taklidinin yapılıyor olması.
Çeşitli parçalar alıyorlar benim konuşmalardan, onun üzerine yapıyorlar. Ben hepsini şey yapmıyorum ama çok anormal şeyler var.
Klip sektörüne girmişsiniz yani. Bana görüyorsun değil mi? Sen iki tane klip çekene kadar hocam <laughs> yapmış beş bin tane klip ama hiçbiri kendisine ait değil. Öyle de bir durum var. Rana Bey sizin başınıza geliyor mu böyle sosyal medyada sıkıntı?
Yok.
Siz sosyal medyada var mısınız?
Yok.
Uzak mı durursunuz? Böyle biraz mesafeli misiniz?
Fevkalade.
Bir sakıncalı mı buluyorsunuz?
İlgilendirmiyor beni.
Hmm. E o da bir dünya ya hani sonuç itibariyle.
Tabii tabii, şüphesiz, şüphesiz.
Sizin e, tarihçi şöyle bir hikayeniz var aslında, e, bir toparlak. Bir yandan tarih yazıları yazan, yani yazılarınızı biliyordum ben.
Hı. Evet, evet.
Bizzat Tempo dergisinde birlikte yazıyorduk hatta. Yani ben başka bir şey yazıyordum ama siz tarih yazıyordunuz. Antika dergisi çıkartan, e, koleksiyonlarla ilgilenen e, enteresan bir adamsınız.
Hı hı. Hı hı.
Yani sizden bir, ya düşününce şöyle bir Murat Bardakçı çıkartmayız belki ama hani sizden bir televizyon tipi, televizyonda tarih konuşan bir adam çıkartabilir miyiz?
Bilemem ki.
Hmm. Çalışmamız lazım.
Evet.
Anladım. Peki e, tüm bu ilgi nasıl başladı koleksiyonlara, tarihe?
Yani genel olarak ilgilenirken hayatla ne oluyor ne bitiyor diye bakarken bunlar da tabii devreye girdi.
Siz genelde bitmişlere baktınız anladığım kadarıyla, geçmişe baktığınız için.
Evet, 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 evet.
Onlara baktınız. Peki bir koleksiyonerliğe dönüştü mü o, yoksa hani uzaktan izleyip biraz kitlelerle tanıştırma meselesi mi oldu?
Bir ev uzaktan izlemek her zaman daha iyidir.
Daim işine, içine girmemek lazım.
Yani, yok.
Peki tam olarak kendinizi tarihe mi ait hissediyorsunuz yoksa mesela sahnelere mi? Oyun sahnelere.
Sahne.
Nedir e, bizi sizinle ilk buluşturan Ankara Sanat Tiyatrosu mu oldu?
Evet, öyle olması lazım.
Kim keşfetti sizi?
Asaf Çiğiltepe.
Asaf Çiğiltepe hocam. Oo, yani bayağı.
Hı hı.
Kaç senesinde girdiniz siz A S T'ye?
altmış üç altmış dört.
Hala devam ediyor biliyorsunuz herhalde, fikriniz vardır.
Tabii tabii. Devam, devam.
Devam ediyor. Oradan da sizin e, döneminizde kimler vardı?
İşte Erkan vardı.
Hı hı.
Asaf vardı. Güner Sümer vardı. E, Aysan Sümercan vardı.
Bayağı
Ayberk Çölok vardı.
siz A S T'nin aslında ilk kuşağından sayılabilirsiniz.
Öyle, öyle, öyle.
Daha sonra sizden sonrakilerde e, şimdi dizilerde izlediğimiz insanlar.
Evet, doğru.
Peki Ankaralı mısınız? Yani Ankara'da yaşadınız mı?
İstanbul'dayım. E, yirmi yıl.
yirmi yıl yaşadınız. E, ondan sonra dizi sektörüne, A S T'den direkt dizi sektörüne mi geçtiniz yoksa sinemayla?
Sayılır. Sinemada pek yoğum canım. Üç tane filmim ya vardı ya yoktu.
Üç film Türkiye için çok iyi.
Olur.
<laughs> Dört olursa da bal şeker olur diyorsunuz. Peki son olarak e, Hayat Devam Ediyor da izledik sizi. Orada çok e, enteresan bir şey oldu. yetmiş yaşında dizi icabı evlenip aynı yaşta mefta oldunuz. Bir kere mefta oldunuz mu yoksa dizide devam edecek mi hayat?
Vallahi bunu bilmiyorum ki. Yani devam edecek mi etmeyecek mi haberim yok.
Hmm.
Yani.
Büyük bomba, ölen adam öldüğünü bilmiyor.
Hı hı.
Yaşıyorsa yaşadığını da bilmiyor.
Evet.
Ama birileri ona söyleyecek. Ne zaman söylerler inşallah?
Vallahi işte önümüzdeki günlerde belki.
Ya elinize bir senaryo gelirse yaş, ya, yaşadım mı öldüm mü biliyorsunuz.
Evet. Demek ki yaşıyorum. Evet.
Ama şey enteresan bir şey oldu. E, içtiğiniz bir vitamin yüzünden galiba değil mi? Bir sıkıntı yaşandı orada yani.
Yok.
Abbas Ağa.
Yok.
Bir şey almadı mı?
Ha evet tabii. Viagra aldı. Ya da benzer şeyleri aldı.
Anladım. Tamam. O ilaç ismini duymadık zaten. O aradan geçti gitti.
Ya da öldü.
Benzer bir şey aldı. Benzer bir şey aldı ve şu anda iki seksen yerde ama onu bir A dört sayfası ayağa dikebilir.
Olabilir.
Olabilir. Peki ne olmam diyor, ne ölmem diyor, olabilir diyor, olamaz diyor. Ee, olacak mı az sonra? Yani birilerinden haber gelirse az sonra soracağız.
Aha.
Sinem